Aslında burada ben Warren Buffett'a kadar gideceğim. Warren Buffett'ın bir şirket değeriyle ilgili bir tanımı var. O da intrinsic value, hani içsel değer. Ee, özetle şunu söylüyor aslında Warren Buffett. Borsaya gittiğiniz zaman diyor, Amerikan borsasını kastediyor ağırlıklı olarak tabii ki. Şirketlerin oradaki değeri piyasanın belirlediği değerdir. Ama bu piyasanın belirlediği değer yüksek de olabilir, düşük de olabilir. Neye göre? Gerçek değerine göre. Gerçek değeri hesaplamak için bir şirketle ilgili olarak nakit akışı üzerinden hesap etmek icap eder. Ee, bunun nedeni ne? Şöyle ki en basitinden bakalım. Biz e, kişisel olarak değerlendirelim. Koyduğumuz bir para varsa bu cebimizden çıkacak olan bir nakit paradır. O paranın karşılığında muhasebesel olarak gelir tablosunda görünen bir parayı, elime geçmeyecek bir parayı değil, direkt olarak elime geçecek nakdi tercih ediyorum hesaplamayı yaparken.
Hı hı.
Çünkü gelir tablosuyla özellikle nakit akışı arasında çok önemli farklar var. Ee, bazı şirketlerde bu fark çok dramatik şekilde olabiliyor. Ve gelir tablosu da şirketin reel performansını göstermiyor. Ancak biz bunu nakit akışında görebiliyoruz.